Arkadaşlarım, değerli vatandaşlarımız. Bildiğiniz üzere son yıllarda özellikle İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun özel girişim ve gayretiyle trafikte yolcu ve yaya güvenliğinin maksimum düzeyde temin edilmesi noktasında bir takım faaliyetler icra edilmekte. Bu faaliyetlerde temel amaç toplumsal farkındalığın oluşturması. Aslında hepimizin bildiği, uymamız gereken temel trafik kurallarına vatandaşlarımızın dikkatini çekmek noktasında bu tür faaliyetleri icra ediyoruz. Geçtiğimiz yıl hatırlarsanız sizlerle birlikte trafikte yaya önceliğinin temin edilmesi ve yaya güvenliğinin ön plana çıkarılması noktasında bir faaliyetimiz olmuştu. Bu sene de yine bunun benzer bir şekilde aslında çok basit bir trafik kuralı olan, en temel belki trafik kuralı olan, hepimizin ehliyet alırken ehliyet sınavında işte birbirimize işte bu sürüş sınavında işte aman en önce dikkat etmen gereken oturur oturmaz işte kemerini bağlamayı unutma sakın bak aman puan kırarlar falan diye birbirimizi uyardığımız en temel trafik kuralı olan trafik emniyet kemerinin bağlanması noktasına dikkat çekeceğiz. Genel olarak ben vatandaşlarımızın uyduğunu düşünüyorum. Kendi adıma bizler de uyuyoruz zaten. Hele hele çocuğuyla birlikte seyahat edenler, çocuğu olan vatandaşlarımız buna zaten maksimum düzeyde riayet ediyorlar. Ama zaman zaman hepimizin şahit olduğu gibi maalesef işte trafik, emniyet kemerini hiç kullanmayan, hatta oraya böyle değişik bir cihaz takıp işte o çıkan sesi engelleyen vatandaşlarımız da oluyor maalesef. Bunun sonlandırılması adına vatandaşlarımızın dikkatini çekmeye çalışacağız. Bugün birlikte sizlerin de huzurunda inşallah böyle bir faaliyetimiz olacak. Sizler aracılığıyla da bunu vatandaşlarımıza, halkımıza duyurarak maksimum düzeyde toplumsal farkındalığı temin etmeye çalışacağız. Geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Mesai arkadaşlarıma da bu anlamda kendilerine kolaylık diliyorum mesailerinde. Sağ olun, var olun.